TrendMEDYA için hazırladığımız Trend Siyaset'le yeniden karşınızdayız ve son derece önemli bir konu şu dakikalarda ağırlayacağız. Sevgili izleyiciler, Türk siyasetine başka bir soluk getirmek için çok çaba sarf eden bir isimle sizi tanıştırmak isterim. Karşınızda Kadın Partisi Genel Başkanı Sayın Fatma Benal Yazgan var. Sayın Genel Başkan'a izniniz olursa hoş geldiniz diyelim. Sayın Genel Başkan, kıymetli vaktinizi ayırdınız. Müteşekkirim, hoş geldiniz, iyi yayınlar.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum. Ben de yayını aldığınız için teşekkür ediyorum ayrıca. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun, ne demek. Şimdi anons ederken dedim ki Türk siyasetine farklı bir soluk getirmek isteyen bir oluşum Kadın Partisi ve siz onun için de çok çaba sarf ediyorsunuz. İzniniz olursa Türkiye'nin durumuna, içinde bulunduğumuz bu hale, Kadın Partisi'nin nasıl bir perspektiften baktığını bugün anlamaya çalışacağız. Biraz bunu özetlemek ister misiniz? Hem ekonomik koşullar, hem içinde bulunduğumuz siyasi ve kültürel, sosyal durum, insanların böyle infial haline gelmiş bir biçimde sağa sola savrulması, gençlerin beyin göçü, hepsini kapsayacak şekilde bir bakış açısını bize anlatırsanız partiniz açısından çok memnun olurum.
Tabii. Kadın Partisi'nin kurulma amacı aslında zaten şu anda aşağı yukarı 20-30 yıldır Türkiye'de yapılan siyasetin yanlış olduğunu farkına varıp yeni bir soluk getirmek, sizin dediğiniz gibi bir değişim getirmek için kurulmuş bir parti. Diğer mevcut olan siyasi partilerden farklı bir partiyiz biz. Yani hiçbir partinin içinden çıkmadık. Dolayısıyla diğer partilerdeki kızgınlıklarla kurulan diğer partiler gibi değiliz. Küçük partiler gibi değiliz. Bizim bir gayemiz var, bir hedefimiz var. Şöyle ki kadınların yönetimlerde yeteri kadar yer almadığını, siyasette yer almadığını, yönetimlerde yeterli sayıda olmadığını hepimiz biliyoruz zaten.
Hı.
Yani valilerimiz, müsteşarlarımız, milletvekili sayımız, bakan sayıları, bütün bunlar gerçekten ortada. Ve şöyle bir şey var, Türkiye çok çok uzun yıllardır erkek egemen bir meclis tarafından yönetiliyor ve diğer kamu yönetimlerinde de erkek egemen bir yönetim var. Yerel yönetimlerde de aynı şekilde devam ediyor. Dolayısıyla kadın bakış açısı asla Türkiye'nin yönetimlerine yansımıyor.
Ve kadın problemini ve hep kadın problemi demek çok yanlış, kadın hakları ile ilgili olan kısımlar ve mevzular erkekler tarafından ikincil olarak görülüyor. Çünkü biz zaten erkek egemen bir toplumda yaşıyoruz ve siyaseten de genel başkanlar erkek, çoğu erkek veya erkek gibi düşünen kadınlar. Dolayısıyla kadınlar sanki sadece evde otururmuş gibi her zaman konuştuğumuz mevzu bunlar. Ve kadınlar siyasete girmezmiş gibi, akılları ermezmiş gibi onları bir kenara itiyorlar ve dolayısıyla Türkiye'de bu çok özel durumlarda bile işte eğitimde, sağlıkta, her türlü alanda kadınların söz hakkı yok. İşte bu nedenle biz bir kadın partisi kurduk. Buna müdahil olmak için ve Türkiye'de yapılan siyasetin değiştirmek istiyoruz. Çünkü siyaset eskiden vatana hizmet için, millete hizmet için yapılırdı. Ama şu anda öyle bir durum yok. Son 20-22 yıldır özellikle siyasetin yapılış modeli de değişti. Yapanların kimlikleri de değişti. Artık zengin insanlar siyasete giriyorlar ve kendi çıkarları için siyaset yapıyorlar ve kendi istedikleri yöne doğru döndürüyorlar. Bütün bu yaşadığımız şu anda yoksulluk, yoksunluk, fakirlik, gençlerimizin hali, bütün bunların derinlerine indiğiniz zaman hepsinin dibinde rant var. Rant üzerine kurulmuş bir sistem var şu anda ve Kadın Partisi bu sistemi değiştirmek istiyor. Yeni bir sistem getirmek istiyor. Kadın erkek eşitliğini getirmek istiyor. Bakın demokrasilerde eğer kadın ve erkek eşit değilse onun adı demokrasi değildir. Bizim Kadın Partisi olarak bir sloganımız var. Erkek demokrasiden gerçek demokrasiye. Bizim en birincil hedefimiz Türkiye'de her alanda kadın ve erkeği eşit hale getirmek. Bu nedenle de kendi programımızda bunun üzerine kurulu zaten ve buradan yürümeye çalışıyoruz.
Hı hı. Sayın Başkan, özellikle son 22 yıla vurgu yaptınız ya, aslında mevcut iktidarın kadına bakışıyla alakalı olarak da bir erozyon yaşandığını düşünüyor musunuz?
Evet.
100 yıllık Cumhuriyet'in ilk günleriyle bugününü mukayese ettiğimizde bile arada çok büyük bir uçurum olduğunu en azından ben dışarıdan öyle görüyorum. Hemfikir misiniz yoksa boşluklar olduğunu düşünür müsünüz?
Yok yok, keşke erozyon olsa. Erozyondan çok daha kötü, çok daha vahim bir durumda kadınlar son 22 yılda ve Kadın Partisi olarak biz bu erozyonun karşısında, bu erimenin karşısında, bu küçük kadınları küçük görmenin karşısında çok ciddi davalar açtık.
Benim mesela 2007 yılında, yanlış hatırlamıyorsam 2007 yılında Recep Tayyip Erdoğan'a hakaret davası açtım ben. Çünkü biliyorsunuz yaptığı bir konuşmada kadınların fıtratı nedeniyle kadın ve erkek eşit değildir ve kadın çocuk doğurmayan kadınlar kadın bile değildir. Ben onları kadından bile saymam gibi buna benzer bir sürü kadına hakaret eden, çalışan kadına hakaret eden bir dolu sözler söyledi. Bu nedenle ben kendisini mahkemeye vermiştim ve dolayısıyla istinafa kadar gitti. Arkasından yedili, altılı masada altılı masanın konuşmaları esnasında Cumhur İttifakı'nın Yeniden Refah ve Hüdapar'la yaptığı konuşmalarda bu iki partinin de anayasaya, medeni yasaya aykırı bir parti olduğunu her ikisinin de, dolayısıyla bu partilerin kapatılması gerektiğine dair suç duyurularında bulunduk. Yani elimizden geldiği kadar hukuk yollarının üzerinde gitmeye çalışıyoruz. 2020 her ne kadar biz size karışmıyoruz deseler de tarikatlar, hocalar, hacılar televizyonlardan inmiyorlar ve şimdi çok daha tehlikeli bir yere girdiler.
Hı hı.
Çok ciddi bir boyutta çalışıyorlar. ÇES projesi var biliyorsunuz. Anaokullarına kadar girdiler. Anaokullarında çocuklara Kur'an eğitimi vereceklermiş. Şimdi bu çok ciddi bir ironi aslında. Çünkü Diyanet İşleri Başkanı bile Arapçayı bilmeden Diyanet İşleri Başkanlığı yapıyor. Kur'an'da ne yazıldığını bilmiyor ama ve Diyanet İşleri Başkanlığı yapıyor. Çocuklara da bir Kur'an öğretiyorlar ama çocuklar ne okuduklarını bilmiyorlar. Ve bir dini devlete doğru adım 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 o yıllardır kafalarının arkasında sakladıkları projelerini adım adım yerine getirmeye çalışıyorlar şu anda. Ciddi bir muhalefet bekliyoruz tabii ki. Biz bir vizyon partisiyiz ama bir ana muhalefet partisi var, diğer partiler var. Bunların daha ciddi muhalefet yapıp bunun önüne geçmesi en büyük temennimiz diye düşünüyoruz.
Hı hı. Eksikler konusunda işaret edeceğiniz noktalar var mı? Yani muhalefetin de zaten sağlıklı muhalefet yapmamasından dolayı 22 yıldır bu kadar çamura batmış bir iktidarın iktidarda kalabildiği yönünde hep tespitler var. Ki şahsen ben öyle.
Kesinlikle katılıyorum.
Aha.
Kesinlikle katılıyorum. Aynı şekilde çok önlerini açan durumlara düşürdüler ülkeyi. Yani onların önünü açtılar. Dolayısıyla onlar da meydanı boş bulup istedikleri gibi at oynatıyorlar. Dolayısıyla bu onu önleyecek olan ana muhalefet partisidir. Siyasette bu böyledir.
Hiç temasınız oldu mu Sayın Genel Başkan, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı ile hiç temasınız oldu mu?
Olmadı çünkü şimdi bir şey söyleyeceğim, belki çok garibinize gidecek ama bunları yaşayınca biz de ilk şokları atlattık, artık alıştık zaten duruma. Şimdi Kadın Partisi denilince bütün partilerin genel başkanlarına da ve diğer partilere, diğer siyaset yapan kişilerin kafalarında kadınlar ancak kadın kolu olabilir. Bizi ciddiye almamak gibi, bizi dinlememek gibi enteresan bir durum var. Çünkü erkek egemen ve erkek bir politika yapılıyor şu anda Türkiye'de. Dolayısıyla bizi davet etmeleri gereken birçok yerde kendilerine mektuplar gönderiyoruz, mailler atıyoruz, çok önemli şeyleri kendileriyle konuşmak, istişare yapmak istediğimizi bildiriyoruz. Ama cevap bile vermiyorlar Naime Hanım. Dolayısıyla ne zaman bizi hatırlayacaklar bunu bilemiyoruz tabii ki ama elimizden geldiği kadar basın da aynı şekilde, aslında basına dönüp bakarsanız bütün basın bildirilerimizi bütün basına gönderdiğimiz halde onlardan da hiç bizden bahsedildiğini duymadık. Yani basın da şu anda ikiye ayrılmış vaziyette. Bir tarafta AKP ve diğer işte Cumhur İttifakı haberleri, diğer tarafta da Millet İttifakı olduğunu söyleyen CHP ve diğer partiler. Onun dışında sanki bu ülkede siyasete aklı eren, siyaset yapmak isteyen, projeleri olan diğer insanlar kenara itilmiş vaziyette ve 30 senedir hep aynı insanlar aynı siyaseti, aynı dili kullanarak siyaset yapmayı ve bu ülke adına güya ülkeyi daha ileriye taşıyacaklarını kendilerini inandırmışlar mı yoksa inanmadan mı söylüyorlar onu bilemeyeceğim ama yanlış siyaset başladı ve yanlış siyaset devam edip gidiyor. Biz bunun önünü kesmeye çalışıyoruz. Böyle bir siyaset olmaz.
Aha. Ama Türkiye'de bir taraftan da yani siyasetin de kontrolünde olan bir adalet sistemi var. Bence her şeyin en temel toparlanması gereken en temel taşlarından bir tanesi adalet. Sizin mutlaka bu konuyla ilgili söyleyecekleriniz de var. Onları da alalım.
Kesinlikle, kesinlikle.
Yavaş yavaş vaktimiz sonuna.
Bakın biraz önce söylediğim gibi Refah Partisi ve Hüdapar'la ilgili verdiğim suç duyurusu dilekçesi tam 20 seçimden 2 gün önceydi teslim ettiğimizde. Daha şu anda bile düşünün bir yılı geçtik, hala gündeme gelmiş değil.
Hı hı.
Dolayısıyla hukuk zaten tamamen AKP'nin eline geçmiş vaziyette. Ne yapsanız geri dönüyor, duvara çarpıyor. Bir an önce işte bütün bunlarda bir erken seçim, şimdi Kadın Partisi'nin böyle bir talebi var. Bunu her yerde söylüyoruz. Mutlaka artık bir erken seçime gitmemiz gerekiyor ve bu erken seçime giderken mutlaka kadınlarla birlikte gidilmesi gerekiyor. Şimdi bir sol partinin bir önderlik yapması gerekiyor. Avrupa'da da kadın erkek eşitliğini sağlayan partiler gönüllü olarak kendi tüzüklerini değiştirerek %50 %50'yi getirdiler tüzüklerine ve bunu çok ciddi bir şekilde uyguluyorlar. Bizde hala bir kadınlar kolu var, hala bir kota var. Kota olayı çoktan bitti. 10 sene önce bitti bütün dünyada. Artık kota diye bir şey yok. Kadınlar eşitlik talebindeler artık. Kadın erkek eşitliği talebi var. Yani hala daha kotamız var, kotamız var diyorlar. Bu o kadar geri kalmış bir söylem ki böyle bir şey yok. Kadınlar kolu ne demek? Yani kadınlar bir kol değil. Niye gövde değil de kol olarak alınıyor?
Hı.
Dolayısıyla artık partilerin, özellikle sol olduğunu söyleyen partilerin çok ciddi bir şekilde şapkayı önlerine koyup kadın erkek eşitliği konusunda hareket etmeleri gerekiyor. Ve bu ülkeyi bu eşitliğe taşıyabilmek için de fikri değişiklikleri, sosyal değişiklikleri ancak sol parti yapabilir. Ama gördüğünüz gibi onlar hala koltuk davasında gidiyorlar. Kim o olacak, kim bu olacak? Bunun tartışmasını yapıyorlar. Halbuki kadın erkek eşitliğinin olmadığı bir yerde Naime Hanım hiçbir şekilde demokrasiden bahsedilemez. Biz bu ülkenin %50'siyiz ve hiçbir yerde yokuz. Daha bakın 100 sene sonra %20'lerde bir kadın meclisimiz var oranımız. Mecliste hala %20'lerdeyiz. Bu çok ayıp bir şey. 100 yıl oldu.
Hı hı.
Yani eğer sayıya vurduğunuzda Atatürk'ün zamanında ilk seçime, ilk meclise giren kadınların oranına yakın bir oran bu. Eğer milletvekili sayısına baktığınızda.
Evet. Evet.
Dolayısıyla biz sanki bir şey yapmışlar gibi her seçim öncesi kadınları biz alacağız deyip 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 tamamen %50 kadını aldatıyorlar ve kadın kollarını da erkekleri seçtirmek için kadın kolları çalışıyor. Seçimlerde erkekler çalışmıyor.
Kapıları çalan kadınlar ve erkekleri seçmek için yapıyorlar bunu.
Size bir şey sorabilir miyim?
Tabii.
Tabii sizinle konuştukça <clears throat> başka bir şey düşünmeye de başlıyor insan. Biliyorsunuz Cumhuriyet Halk Partisi ana muhalefet Türkiye'nin birinci partisi şu anda neredeyse %68 ölçeğinde bir nüfusu yönetir pozisyonda yerel anlamda. Öte yandan kurultay, onların bir tüzük kurultayı da başladı. Bugün itibariyle 9'una devam edecek ve Sayın Genel Başkan değişim diyerek çıktığı yolda özellikle kadın siyasetçilerin önünü açmak mahiyetinde TÜZÜK'te büyük bir değişiklik yapacağı sinyallerini verdi.
Evet. Evet.
Ve ilk günden itibaren göreve geldiği ilk günden itibaren de hani kadın siyasetçiler açısından alan yaratma konusunda artık pozitif bir mesajlar yumağının içinde. Samimi bulmuyor musunuz?
Hiç bulmuyoruz. Hayır, hiç bulmuyoruz. Çünkü bir seçim geçirdik biz. CHP'nin seçimde ne kadar kadın belediye başkanı seçildiğine bir bakalım. Bir bakalım.
Hı hı.
O zaman da kadınların önünü açacağını söylüyordu genel başkan.
Hı hı.
Hani yani onların önünü açacağı dediği şey kota. Kotayı %34 sanıyorum şu anda. %35'e çıkaracak, bilemediniz 40'a çıkaracak. Kota diye bir şey yok. Bitmiştir. Bu çok büyük bir ilkellik. Şu anda 10 seneden çok daha fazladır. Bütün dünyada kadınlar kotayı terk ettiler. Artık eşitlik istiyorlar. Şunu demesi gerekiyor. Bu tüzükte şunu bekliyoruz CHP'den. Kadın Partisi olarak beklentimiz şu. Kadın kollarının feshedilmesine ve %50 %50 eşitliği getirilmesine, seçimlerde milletvekili listelerinde bir kadın bir erkek gibi fermuar sistemini getirme, tüzüğe bunu yapmalarını, bütün bunları bekliyoruz. Bunları yaparsa diğer sağ partilere örnek olabilir ancak. Bunu ancak CHP yapabilir. Biz de bu tüzük kurultayını dikkatle takip ediyoruz. Bütün konuşmaları takip ediyoruz. Ne yapacaklarını merakla bekliyoruz şu anda.
Ben çok büyük bir sürpriz bekliyorum. Çünkü Türkiye'nin dört bir tarafında özellikle son günlerde, son 4 haftadır ilk kadın kolları başkanlarıyla yapılan röportajlarımızda, bizim yaptığımız röportajlarda sizin söylediğiniz bu taleplerin çok ciddi anlamda ifade edildiğini, tüzüğe girmesi konusunda da çok ciddi bir baskı yapıldığını, mesela 81 il başkanının Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'na hazırladıkları raporlarla ortak talepte bulunduklarını, eş başkanlık sisteminin getirilmesi gerektiğini ve kotanın da %50-50 eşitlikçi bir sistem üzerinden yürümesi gerektiği yönünde görüş bildirdiklerini biliyorum ilk ağızdan. Sizin söylediklerinizle çok paralel tabii ki uygar bir ülke düzeyine çıkabilmek için kadının etkisinin siyasette daha fazla olması gerektiği inancındayım ben de. Bakalım görelim ne çıkacak sonuç. Kuşkusuz lokomotif olacak, öyle değil mi? Yani özellikle karşı Böyle bir hareketin başlaması şart.
Kesinlikle. Kesinlikle. Kesinlikle ve eğer bütün bu söyledikleriniz gerçekleşirse gerçekten hepimiz ayakta alkışlarız ve olması gereken bir durumdur bu. Türkiye 21. yüzyılda Türkiye'ye yakışan bir durumdur bu ve diğer partilere örnek olması açısından da son derece önemlidir. Onun dışında tabii kadınlarla ilgili daha işte ceza yasaları, kadın cinayetleri önlenmesi, bir sürü daha konular var.
Evet.
Ama bu konuları çözecek olan da zaten siyasettir. Dolayısıyla siyasette ne kadar çok kadın olursa, özellikle bu kadınlar kadın hareketinin içinden gelmiş, kadın hareketini özümsemiş kadınlar olursa çok daha kolayca sonuca varılabilir diye düşünüyoruz.
Kuşku yok. Oturdukları koltukta da o koltuğa oturduktan sonra böyle bir erkeksi bir tavır içine girmekten de umarım uzak dururlar. Bir de böyle bir problemle karşı karşıya kalıyoruz biliyorsunuz.
Evet, onun için söyledim zaten kadın farkında, yani kadın hareketini fark etmiş, içinde olmuş, özümsemiş kadınların orada olması bu problemleri çözecektir.
Tabii.
Çünkü ceza yasası yerinde bir yasa, hala kullanılabilir bir durumda, eksik bir tarafı yok. Eksik olan anlayış, eksik olan savcıların, hakimlerin ve kolluk kuvvetinin toplumsal cinsiyetle ilgili bilgilerinin eksik olmasından kaynaklanıyor. Nitekim bir erkek egemen toplumda yetişiyor bunlar da. Belirli bir görgü çerçevesi içinde büyüyorlar, mesleklerini öyle yapıyorlar. İşte bütün bu düşünce tarzlarını değiştirebilmek için siyasal bir erk lazım. Bu siyasi erkin içinde de söylediğimiz gibi kadın hareketi içinden, özellikle kadın hareketi içinden gelen kadınların mecliste olması son derece önemli.
Peki Sayın Genel Başkan, çok teşekkür ederim. Çok verimli, içi dolu dolu bir yayın oldu. Aşağı yukarıda 20 dakika konuşmuşuz. Ne kadar hızlıca geçti vakit.
Evet.
Müteşekkirim kıymetli zamanınızı ayırdığınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Görüşmek üzere. Sağ olun efendim.
İnşallah. Çok teşekkürler. İyi yayınlar. Görüşmek üzere.
Sağ olun. Sevgili izleyiciler, Kadın Partisi Genel Başkanı Sayın Fatma Benal Yazgan canlı yayında Trend Siyaset'in konuğuydu. TrendMEDYA için hazırladığımız Trend Siyaset çok değil, 1-2 dakika sonra yeni bir konukla devam edecek. Şimdilik hoşçakalın.